Ayırma beni senden, seni benden. Dünyevi tercihlerimiz uyuşmayabilir, farklı görünebiliriz ancak kalplerimiz bir. Nasıl bir debelenmedir kendini başka bilip başka tutmak adına sürekli uğraşman, egonu iyice şişirmen. Nasıl bir esaret? Uyan bu yanılgıya. Gerçek özgürlüğün tadını çıkar. Birbirimize dokunuyoruz, öyle ya da böyle. Kalbin zaten kendi şarkısını söylüyor. Kartım, başlık, özgür. Enteresan değil mi? Özgürlüğü beraberliğimize değinerek açtım. Ben böyle deneyimliyorum. Ne kadar pratiklerimle arınıyorum, beni kısıtlayanları, engelleyenleri fark ediyorum zihnimin kodlamasıyla. Ne kadar kalbimde yaşıyorum, ne kadar kalbimi duymaya özen gösteriyorum, o kadar özgürleşiyorum. Esasen yaratan seni, beni, hepimizi özgür yaratmış. Kimse kimseye bağlı değil. Kalbin, ruhun, özün zaten kendi şarkısını söylüyor. Biz yanılgıya düşüyoruz. O şartlanmış, koşullanmış egosantrik benliğimizden, o ondan üstün, bu bundan ayrı, bu iyi, bu kötü, yok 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 onlarla görüşmem, evet o iki kişi beni anlıyor, gibi gibi gibi. Kendimizi böyle bir, istersen de daha büyüt, önemli değil, bir hapishaneye sokmuşuz. Sen karar ver. Burnunun ucundakini fark etmek adına, evet, evet bir takım şeyler kapanmış. Onları gördüğün zaman teşekkürünle uğurlamak adına gel tam yaşamının içerisine. Canlan. Zaten özgürsün. Başka diyecek hiçbir şey yok. Zaten özgürsün. Böyle ya. Bir zaman aldı e, bu kartı esasında böyle açıklıkla, net olarak, transparan bir şekilde paylaşmaya karar vermem. Çünkü sanki o kadar, o kadar derin ki aynı zamanda da o kadar hafif. Ancak o kadar özgürlüğü, özgür olmayı büyütmüşüz ve sanki uğraşmamız, yatmamız, kalkmamız, tekrar pratik yapmamız şudur budur gerekiyor gibi ki Dedim ki yani bunu acaba tam böyle hissederek vum diye nasıl sunabilirim ki belki biraz daha kalbinden, biraz daha özünden anlaşılabilir. Görüyorsun, duyuyorsun heyecanımı. Neyse. Canım arkadaşım. Evet. Bir nefes al ver. Zaten özgürsün. Hatırlat kendine takıldığın zaman. Evet, var bir şartlanmalar ancak yolculuktayız. Burası kendi şarkısını söylüyor. Ve biliyor musun, o şarkı doğanın, evrenin şarkısıyla bir. Böyle. Çok teşekkür ediyorum ya. Görüşmek üzere.